The future tenses in English. İngilizce'de gelecek zamanlar. İngilizce'de gelecek zamanlar arkadaşlar üç adettir. The future tense, gelecek zaman. The future continuous tense, sürekli gelecek zaman. Ve going to form, going to yapısı. Bu üç tane e, türle, zaman türüyle, gelecek zaman türüyle gelecek zaman cümleleri yaparız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak the future tense, gelecek zamana bakalım. Olumlu cümle kuruluşuna bakalım. Future tense'te. Öznelerimiz I, you, he, she, it, we, you, they. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Gördüğünüz gibi özneden sonra will geliyor. Gelecek zaman cümlesi, olumlu cümlesi yaparken. Will'den sonra verb, fiilimiz geliyor. Ve cümle, olumlu cümle kurulmuş oluyor. Örnekler verelim. My father will buy a new house. Babam yeni bir ev alacak. Burada my father öznemiz. Will koyduk. Buy fiilimiz gördüğünüz gibi. I will clean my room. Ben odamı temizleyeceğim. They will contact you. Onlar seninle iletişime geçecekler. She will water the flowers. O çiçekleri sulayacak. Olumsuz cümle kuruluşuna bakalım gelecek zamanda. Özneden sonra will not ya da kısa hali won't ve fiil getirilmek suretiyle olumsuz cümle kuruluyor. Örnekler: I will not go to school tomorrow. Yarın okula gitmeyeceğim. My mother won't come again. Annem bir daha gelmeyecek. We won't change our place. Mekanımızı değiştirmeyeceğiz. He will not call you. O seni aramayacak. Soru cümlesi kuruluşuna bakalım gelecek zamanda. Will başa geliyor. Ondan sonra öznemiz geliyor. Ve ondan sonra fiilimiz geliyor. Bakalım örneklere. Will you come to the party? Partiye gelecek misin? Will she meet her boyfriend? O erkek arkadaşıyla buluşacak mı? Will they sell the house? Onlar evi satacaklar mı? Will I call you again? Seni yine arayacak mıyım? Gördüğünüz gibi soru cümlesinde will başta arkadaşlar.
iki. The future continuous tense, sürekli gelecek zaman. Olumlu cümle kuruluşuna bakalım. Öznemiz başta, daha sonra will be, sonra verb, sonra ing takısı geliyor. I will be watching T V. T V izliyor olacağım. She will be cleaning her room. O odasını temizliyor olacak. They will be playing in the garden. Onlar bahçede oynuyor olacaklar. You will be sleeping then. Sen o zaman uyuyor olacaksın. Olumsuz cümle kuruluşuna bakalım. Özne yine başta. Daha sonra will not be ya da kısaltılmış haliyle won't be, fiilimiz ve ing takımız. Örnekler: I will not be watching T V. T V izliyor olmayacağım. She won't be cleaning her room. O odasını temizliyor olmayacak. They won't be playing in the garden. Onlar bahçede oynuyor olmayacaklar. You will not be sleeping then. Sen o zaman uyuyor olmayacaksın. Soru cümlesi kuruluşuna bakalım. Will başta. Daha sonra öznemiz geliyor. Ve daha sonra özneden sonra be geliyor. Ve sonra fiil ve ing takısı. Örnek cümlelere bakalım arkadaşlar. Will I be watching T V? T V izliyor mu olacağım? Will she be cleaning her room? O odasını temizliyor mu olacak? Will they be playing in the garden? Onlar bahçede oynuyor mu olacaklar? Will you be sleeping then? Sen o zaman uyuyor mu olacaksın? Üçüncü zaman yapısı arkadaşlar going to form, yani going to yapısı. Bakalım bununla nasıl gelecek zaman cümlesi kuruyoruz. Yapılması kesin olan eylemlerde going to yapısı kullanılır arkadaşlar. Olumlu cümle kuruluşuna bakalım. Öznemiz I olduğunda am, he, she, it olduğunda is, you, we, they'de are geliyor arkadaşlar. Daha sonra going to geliyor. Daha sonra fiilimiz geliyor. Örnek cümlelere bakalım. I am going to take some fresh air. Biraz temiz hava alacağım.
She is going to come at six o'clock. O saat altıda gelecek. Arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken will ile going to arasındaki fark, going to yapısında yapılması kesin olan eylemlerden bahsediyoruz. They are going to leave tomorrow. Onlar yarın gidecekler. He is going to paint the house. O evi boyayacak. Olumsuz cümle kuruluşuna bakalım. Özne I olduğunda am not, he, she, it'te is not ya da kısaltılmış hali isn't. You, we, they olduğunda öznemiz are not ya da kısaltılmış hali aren't kullanılıyor. Daha sonra going to geliyor. Daha sonra da fiilimiz geliyor. Bakalım örneklere. I'm not going to go to Istanbul. İstanbul'a gitmeyeceğim. She is not going to come at six o'clock. O saat altıda gelmeyecek. They aren't going to leave tomorrow. Onlar yarın gitmeyecekler. He isn't going to paint the house. O evi boyamayacak. Soru cümlesi kurarken am öznemiz I ise başta, is öznemiz he, she, it ise başta, are öznemiz you, we ya da they ise başta oluyor. Daha sonra going to, daha sonra da fiilimiz geliyor arkadaşlar. Örnek, Am I going to go to Istanbul? İstanbul'a gidecek miyim? Is she going to come at six o'clock? O saat altıda gelecek mi? Are they going to leave tomorrow? Onlar yarın gidecekler mi? Is he going to paint the house? O evi boyayacak mı? Thanks for watching.